Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum katıldığı programda Düzce'de yakından ilgilendiren konulara önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Murat Kurum konuşmasına kentsel dönüşüm çağrısında bulundu. Milletimize çağrımızı yeniliyor. Gelin artık riskli binalarda oturmayalım diyoruz. Kentsel dönüşümden sorumlu olan belediyelerimizin de artık diğer tüm gündemleri, tüm gereksiz tartışmaları bırakmalarını bekliyoruz. Sahada bize derdini anlatan, bir an önce dönüşüm isteyen annelerin adına artık diyorum ki yeter. Herkes kendi üstüne düşeni yapmalı. Kişisel dertleri bırakmalı. Acilen milletin derdine düşmelidir. Herkes milletin canı, malı ve yavruları için deprem dönüşümüne başlamalıdır. Bu milletin canından daha mukaddes, daha öncelikli bir mesele yoktur. Ben Murat Kurum olarak bu vatanın bir evladı, bu milletin bir hizmetkarı olarak depreme karşı dirençli bir Türkiye için baş koydum. Tüm ekiplerimizle birlikte Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 81 ilimizle bu mücadeleyi yapacağız. Ama burada hep birlikte sorumluluklarımızı hatırlamamız ve acilen milletimizin bizden beklediği projeleri ve esasları yapmamız gerekiyor diye konuştu.